Merhaba, karantinanın 6. günündeyim. Her şey güzel ve sakin.
Çok canım sıkılıyor.
Sağlıklı beslenmeye özen gösteriyoruz.
Cips istiyorum, çikolata istiyorum.
Faydalı şeyler izlemeye çalışıyoruz. Özellikle belgesel tarzında.
Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Standart şeyler dışında farklı şeyler de yapıyoruz ki canımız sıkılmasın. Çok sağa yattım, biraz da sola yatayım. Online dersler başladı mesela. Çok mutluyuz.
Saat 8.30'da online ders mi olur? Online ders değil mi bu? Akşam yapalım.
Düzenli bir şekilde temizlik yapıyorum.
Islak mendil, kolonya. Her şeyi sildik mi?
Her yeri sildik mi?
Silelim.
Aslında bu karantina bir yandan iyi oldu diyebiliriz. İmdat, kurtarın beni, imdat. İnsanlar sadece fiziksel sağlığına değil, psikolojik sağlığına da önem göstermeli.
Sen koronayı savundun. Savunmadım. Savundun. Savunmadım.
Arkadaşlarımla sık sık muhabbet ediyorum telefonda. Muhittin, ödesene artık şu 500 lira borcunu. Sonuçta izlenecek, okunacak bir sürü şey var. Neden sıkılalım ki?
Alo, Netflix mi? İzledim hepsini, bitti. Yeni bir şeyler çekin artık.
Genel olarak iyi.